Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz sevgili Fal Aşkım ailesi. İzleyene özel bir kahve falı olsun istedim. Genel, kolektife dair bakalım hislerinize tercüman olabilecek mi bu fincan? Diliyorum yansır. Siz de izin verin içinizdekilerin bu fincana yansımasına ve çözümleriyle birlikte de size geri dönmesine. Size en güzel, en hayırlı kapıları bir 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 fincan aracılığıyla dökmeye niyet ediyoruz. Şöyle bir bakayım istiyorum. Dış kısmında bakalım. Evet, her tarafı, <laughs> her bir zerresi fincanın neredeyse kahve olmuş. Bakalım bir söylenen birileri var. Bakın hem gözünden yaş yani ağlaya ağlaya da konuşan, konuşan, konuşan birileri var. Burada bu kim acaba? Siz misiniz, diğerleri mi? Hem ağlıyor, hem söyleniyor, hem laf sayıyor. Bir şeylerle başa çıkamadığınızı, sanki böyle hayatınızın altını üstüne, üstüne altına getirmek istiyorsunuz. Ama bunu yaparken de hani böyle bazen çocuklar uykuları gelir ya, küçük çocukların. Hem acıkırlar, hem uykuları gelir, hem ağlarlar. Anne babalar onları bir türlü yatıştıramazlar ya. Aynen öyle bir durum görünüyor. Yani hayatınızda hiçbir şeyin sizi böyle tatmin etmeyeceği bir noktada mısınız acaba? Bakalım, yani istediğiniz noktaya gelmek için çırpınıyorsunuz, çalışıyorsunuz diyelim en iyisi. Evet, burada da birisi sizi gözlemliyor. Bak, gözlemliyor. Yardım edecek mi? Yani yakınlarınızdan görmeyeceksiniz ama uzak, sizin kan bağınızın olmadığı kişilerden yardım göreceksiniz. Bu da sizi daha çok sinirlendirecek mi? Belki daha çok ufkunuzu açacak. Yani sinirlenmeyin. Fincan diyor ki sinirlenmesinler. Yakınları yardım etmezse yabancılardan yardım alacaksınız. Yani kan bağınızın olmadığı kişilerden yardım alacağınız görünüyor. Burada birisiyle çok uzun dertleşeceksiniz. Siz ona, o size böyle anlatacak, anlatacak, orta yolu bulacak, eğlenecek, konuşacak. Bakın ne kadar güzel böyle yakınlık kuracağınız bir kişi var. Yeni bir arkadaş. Belki dua ettiğiniz, hayatıma iyi niyetli biri gelsin diye dua ettiğiniz bir kişidir. Evet, burada enerjiler birbirine giriyor. Biraz halsizleşebilirsiniz. Dikkat edin. Gün içerisinde enerjiniz düşerse, günler içerisinde düşerse, ya bir an çok iyiyim, bir an böyle bir bulanıklaşıyorum diyorsanız o sırada böyle birilerinin kolektiften etkisi altında kalıyorsunuz. Hemen gözlerinizi kapatın ve defalarca bu kime ait, bu kime ait, bu kime ait, bu kime ait, bu kime ait bilinç ekleyip kaynağına geri gönderiyorum deyin. Biraz sonra tekrar, tekrar, tekrar edin ve biraz sonra esneyeceksiniz, belki de rahatlayacaksınız. Herkeste farklı bir çıkışı olur çünkü. Bazıları esner, bazısı böyle gözyaşı, böyle esnemekten gözünden yaş akar gibi de Olabilir. Evet, burada birilerini yükselteceksiniz. Yani şöyle ki destek oluyorsunuz. Hayatınızda birilerine çözüm noktası sunacaksınız ve bu çözüm noktaları aslında sizin de hayırlı bir şekilde sizin de bereket kapılarınızı açmaya vesile olacak diye görünüyor. His olarak da öyle. En tepesi şu kısmı bir yorumlamak istiyorum. Birisiyle böyle uzak mesafeden birisiyle konuşurken büyük ihtimalle bu telefon olur, işte ne bileyim görüntülü konuşma olur, ne diyorsunuz şimdi bilmiyorum ama böyle uzaktan biriyle konuşup bilgi alışverişi. Bakın 38 yazıyor. Evet, bakın tam şurada çok ilginç. Şurada bakın 3 ve 8 var. 38 nedir? Bu neyin mesajıdır? 38 yaşındakiler evleniyor demek mi bu? 38'inize kadar evlenemeyenler varsa evleniyor. Uzak mesafe ilişkisi yakına dönüşecek, aşka dönüşecek demek. Veya evliyseniz, ilişkiniz de varsa 38 yaşında olanlar için bir şöyle bir şey. Kilit nokta, ya ayrılacaksınız ya da ilişkiniz çok perçinlenecek. Bir diğer mesajı da fincanın şudur. 38 numaralı bir cadde olur, sokak, işte ne bileyim bir kapı numarası, bir şey bir şey, tamam mı? Burada bunun sana bir mesajı olacak. Bugünlerde karşına çıkacak diyebilirim. Evet. Fincanın iç kısmında çok büyük bir yoğunluk yok. Belli bir kısımda var. Bakalım. Daha böyle azaltacağınız bir dönem. Yani durum şu ki daha basit bakacaksınız olaylara. Daha ya olabilir gözüyle bakacaksınız. Daha halledebileceksiniz. Daha enerjiniz o konuda çalışacak gibi görünüyor fincanın iç kısmında. Dış kısmında dediğim gibi zaman zaman olan halsizlikleriniz olursa bu size ait olan bir şey değil. Otomatik olarak enerji alanlarından etkileniyoruz. Evimize girip çıkanlardan, aile bireylerinden ya da böyle yani görmediğimiz enerji alanından etkileniyoruz. O yüzden bunlar oluyor. Sizinle alakalı bir şey değil. Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim. Arada fincanı durdurup durdurup esnedim. Ben size bu kime ait yapın derken fincanın iç kısmının, yani sizin iç dünyanızdaki bir ağırlığın hissini yaşadım. Ve aynı zamanda gözüm, yani az önce dedim ya gözünüzden de yaşatabilir. Aynen öyle bir hisse kapıldım. Bir de evet, tekrar esnemek. Yani şöyle söyleyeyim.
Sizin içsel bir yeteneğiniz nazar almış demek bu. Çünkü fincanın içinde rastladık. Bu sizin çevrenize gösterdiğiniz bir meziyetinizin nazar aldığı ile ilişkilidir. Yani hareketleriniz, herhangi bir yaptığınız iş, bir konuşmanız, herhangi bir durum, size ait olan, ev halkına ait olan bir durumun nazar aldığını söyleyebilirim. Evinize girip çıkanla ilgili, konuştuklarınızla ilgili birazcık daha ardından, eve girip çıkanların ardından şey derim, bir gelirken temizlik yapın, bir giderken temizlik yapın muhabbeti gibi oldu bu da. Evet, manevi temizlik yapmanızda fayda var. Bakara suresi açın evde. Evi havalandırın. İşte sirkeli suyla silin gibi şeyler de söyleyebiliriz. Tekrar esnedik. Hayır olsun. Çıksın gitsin bütün ağırlıklar. Evet, şu kısımda böyle sizi yükseltecek. Bakın 7 rakamı da var. Ruhsal olarak yükseltecek ve mucizeler yaşatacak. Aynı zamanda 7'de yıldız da mevcut. Bakın hem 7 hem yıldız hem de bir erkeğin, bakın burada bir erkek görünüyor. Burada hayatınıza girecek olan, bakın şu kısım insanların çok güçlü olduğu, ruhsal olduğu, ruhsal yönden sizi güçlendireceği, hayatınızda birçok şeyde gözünüzü açacağı bir dönem. Ş harfi var. Şurada da bir Ş harfi var. Ş harfi Şanlıurfa der. Şanlıurfa'ya gideceksiniz falan. Bir yiyip içip gelin dermişim. Oradakilere de selam olsun. Evet. Tekrar esnedik. Hayır olsun. <laughs> Fincan içi boyunca esnedim. Olsun, üzerinizdeki ağırlıkların kalktığı demektir. Böyle birazcık zaman gerekir. Çünkü onu birkaç kez söyleyin. Bol bol devam ettirin bu kime aiti. Kolektiften çünkü etkileniyoruz. Görüp görmediğimiz bütün enerjilerden etkileniyoruz. Enerji düştükçe biraz sonra biraz daha, biraz daha oluyor ya, hani böyle halsizlik, uyuma eylemi de söz konusuysa o frekans biraz daha düşüyor. O yüzden bol bol bu kime aiti yapın, daha çok gözünüz açılacak. Yani baktığınız zaman daha net görmeye başlayacaksınız. Onu da söyleyeyim. Burada dediğim gibi yeni bir topluluk var hayatınızda. Yeniler var, yeni enerjisi var, yeni insanlar. Gittiğiniz, uğradığınız herhangi bir iş yerinde, bir ne bileyim bir kuruluşta, bir yerde bir erkeğin size aynı zamanda böyle bir mucize haber vereceği görünüyor. Yani size bir müjde verecek. Belki de sizin ailenizden bir erkektir. Bu bir mucizenin gelişidir. Belki bir mirasın kalışıdır. Uzun zamandır çözülmeyen, belki 7 aydır, 7 yıldır çözülmeyen bir meselenin çözümüdür. Hayatınızda bir çözülüm var. Burada aile içinde bir araba meselesi var. Sanki siz satılsın istiyorsunuz. Karşı taraf satılsın istiyormuş gibi yapıyor ama satılsın istemiyor da diyebiliriz. Birinizden biri istiyor, biri istemiyor. O yüzden gitmiyor. Çünkü net olanın istediği olur. Hayatta mesela diyelim ki bir çiftsiniz, tamam mı?
Aynı evdesiniz, karı koca ya da sevgili. Biriniz diyorsunuz ki işte evden taşınalım, diğeri diyor ki taşınmayalım. Sen diyorsun ki taşınmak istiyorum ama asla olmuyor benim de bilmem. Çünkü karşı taraf senden daha net. Sen çünkü şey noktasındasın, üzüntü aşamasındasın, falan kısmındasın yani. Karşı taraf net, taşınmıyoruz, bitti, nokta. Sen net olursan taşınırsın. <laughs> Onu da söyleyeyim. Net olan. Yani olursa olur, olmazsa olur. He yani taşınırız da taşınmayız da nasip, kader, kısmet diyenler birazcık böyle zaman aşımına uğratıyor o isteği, o dileği. Ne istiyorsanız net olun. Net. İstiyorum. Nokta. Aldım. Bitti. Taşındım. Evet, burada arabayla ilgili bir meselenin satışı ile ilgili konuşmuşken bir de bakalım şu kısmı. Aile bireyleriyle ilgili bir durum söz konusu. Çok sıkıldığınız, boğulduğunuz, daraldığınız bir nokta görünüyor. Böyle gına gelmiş size ailenizdekilerle ilgili bir durumlar. Bu kardeşleriniz olur, aile bireyleri olur veya partnerinizin aile bireyleri olur. Böyle artık eh be diyeceğiniz, içinize kapanacağınız, yeter artık sizin dertlerinizden bıktım, usandım, defolun gidin başı, içinize oğlak kaçmış. Mümkündür çünkü oğlakların ayındayız. Bir de ney? Oğlak dolunay, neydi bu? Bir şey vardı oğlak. Güneş oğlakta mı? Öyle bir şeydi. Doğru, normaldir yani. Nereden nereye? Yani zaten hani tam o ayı yansıtırsınız. Şu anki duygularınız yeter be kimse istemiyorum gidin muhabbeti varsa zihninizde ya da birilerine biraz yardım ettim tamam elimi verdim kolumu kaptırdım vazgeçin diyorsan tamamdır, o noktadasın. Bu fincan doğru fincan. Tabak diyor ki zihnin artık o kadar itiyor ki gidin, gidin başımdan, gidin tepemden, gidin biraz rahat bırakın işlerime konsantre olayım diyorsanız aslında bunu istemek bile yani aslında bu noktadaysanız demek ki planlarınızı yapıp biraz daha işinize odaklanacağınız bir noktayı gösteriyor. Onu da söyleyeyim. Yani burada hayatınızda her neredeyseniz, hangi şehirde, hangi ilçede, hangi köyde, hangi kasabada, hangi ülkede, neredeyseniz selam olsun. Bilin ki bu tabak diyor ki sen bu noktadaysan, sıkıldıysan, artık bıktıysan problemlerinden, evet tam dönüm noktasındasın. Orada doğru yerdesin. Sıkılmak iyidir. <laughs> Şey derlerdi bize, sıkı can zor çıkar. Evet iyidir. Tam da böyle kararını vereceğin, uğraşacağın ve bu kararla birlikte de başarıları elde etme noktasında bakalım hangi yolu seçeceksin onu söylüyor sana. Eğer diyor ki vazgeçmezsen, sıkıldıktan sonra yeter ben de içime kapanayım, her şeyden elimi ayağımı çekeyim demezsen, üzerine üzerine gidersen planlarının kazanacaksın diyor. 8 var, 7 var, tabakta 3 var. Yani Satışla uğraşanlarınız varsa iyi, iyi sonuçlar elde edeceksiniz. Mucize bekleyen mucize desteği görecek. 8 var. Bu aynı zamanda destekleneceksiniz. Para olarak, bolluk, bereket olarak. Hepsi yönünden destekleneceğinizi gösteriyor. Şifa olsun. Diliyorum bir dahaki fincanda daha böyle çözülmesi gereken noktalar yansır. İzin verdiğiniz ölçüde, izin verildiği ölçüde görebilirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.